Yaklaşık altı aydır Sözcü T V'de haber sunuculuğu yapan Savaş Kerimoğlu kanala veda ettiğini açıkladı. Kendisi biliyorsunuz uzun bir süredir Sözcü ile Uyanma Vakti adlı programı sunmaktaydı. Savaş Kerimoğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada vedasına ilişkin açıklamalarda da bulunmuş ve şunları söylemiş. Neredesin, niye yoksun diye soran pek çok dostumuz olmuş. Sağ olsun herkese teşekkür ediyorum. Merak edenler var. Merak edilecek bir şey yok. Sadece sabahları artık birlikte olamayacağız. Buralarda birlikte olabiliriz. Bugüne kadar bana destek veren, benimle birlikte olan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Sözcü Televizyonu yönetimine de aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Emek veren çok sayıda kardeşim, dostum, arkadaşım vardı. Onların da emeklerine sağlık diyorum. Bundan böyle uyanma vakti ya da sabah programında yokum. Kendinize çok iyi bakın. Bir yerde mutlaka bir şekilde görüşürüz. Her şey gönlünüzce olsun.